Hiç korkunuz yok.
Kılınmaz. Ne korkusu? He?
Yani çok cesur konuşuyorsunuz.
Ya bunlar sokak lafı. Bunları yapmayın. Ben burada ne diyorum? Ben burada kimsenin şirketinin gelirlerine sekte vurmuyorum. Ben mafya babası değilim. Yani kimsenin parasına, puluna, ekmeğine, aşına. Ben burada bağlı olduğum Kur'an diye bir kitap var. O kitabın verilerine göre uyarı yapıyorum. Rahatsız olanın canı cehenneme.
Halka göre yapıyorsunuz.
Bana şükran duyması lazım. Halk öbürü öbürü. Ben bunu bilirim. Benim lügatımda korku diye bir kelime yok. Ben Allah'tan korkarım. Zaten Allah'tan korktuğum için bunu yapıyorum. Benim Allah korkusunun yerine insan korkusunu koymam büyük bir şerefsizlik ve imansızlık olur. Ben bunu yapacak adam değilim.